Daha dakika bir gol bir. Venedik'e varamadan. Bu taraftan değil mi? Ben sanki bu taraf gibi baktım.
Ha yok böyle.
Öyle mi? Okey. Arkadaşlar, Venedik'e gidemedik. Şu an Padua'dayız. Venedik'te rezervasyon yaptırdığımız hostel sahibi. Ben sabahtan beri ona mesaj atıyordum. Bana dönmüyordu. Şimdi dönmüş. Diyor ki saat 11'den sonra check-in yapamazsınız. Hiçbir çalışanım yok. O yüzden kusura bakmayın. Anahtarı da bırakamam. Bugün müşterim de yok. Sizi bekleyemem dedi. Paranızı geri vereceğim. Şeyinizi de iptal ediyorum. Konaklamanız. Haydi. Bir de ben oldukça uyguna, yani Venedik gibi bir yer için oldukça uyguna bir konaklama bulmuştum. Venice Love Hostel diye bir yerde. Kesinlikle tavsiye etmiyorum bu arada. Sakın ola ki oraya gidecek olursanız yani bu böyle bir risk olduğunu göz ardı etmeyin. Biz şu an Padua'da bir arkadaşımızın evine gidiyoruz. Baktık çünkü Venedik'teki otellere. Yani 250 Euro'nun altında iki kişilik şu an otel yok. Biz Roma'da 100 Euro'ya 3 gece kaldık. Yani ben bir geceye 125-130 Euro vermek istemedim açıkçası. Padua'da Venedik'e 25 dakikalık bir uzaklıkta trenle. Artık dedik yapacak bir şey yok. Arkadaşımızı aradık hani size de <laughs> gelebilir miyiz diye. Onlar da müsaitlermiş, kabul ettiler sağ olsunlar. Onların yanına gidiyoruz. Bakalım yarın Venedik'e gidip sabahtan gezip akşama Bolonya'ya geçeceğiz inşallah. Yani bir aksilik <laughs> olmazsa zaman zaman update'liyor olurum. Bize şans dileyin efendim. Arkadaşlar bu sokaklar ne kadar sakin dursa da mekanların içi oldukça kalabalık ve eğlenceli görünüyor. Padua'da ilk izlenimler güzel, keyifli. İstemedik, gelmeyi hiç planlamadık ama yolumuz düştü. Fena da değilmiş ha.
Yani evet, keyifli görünüyor. Gündüz de görmek lazım tabii ama ya şu ana kadar görünen.
Yani muhtemel gündüz çok görme fırsatımız olmayacak ama sabah erken Venedik'e gitmeyi planlıyoruz. Ama oldukça dikkat çekici bir şehirmiş. Belki bir gün neden gelinip görülmesin. Arkadaşlar Padua'nın genç bir nüfusa sahip olduğunu da Durex otomatından anlayabilirsiniz. Ama birazcık fiyatları pahalıymış ya. Altılısı 11 euro. Altılısı 11. Hepsi 11. Bu sadece Invisible 10 euroymuş.
Ne için invisible acaba? <laughs> Okay. Let's go. Bizden günaydın dostlar. Biz Padova'da <laughs> uyandık bugün. Biletlerimizi aldık şimdi. Venedik'e gidiyoruz. Tren istasyonundaki marketten de şöyle bir kahvaltılık bir şeyler alacağız şimdi. Sonrasında Venedik'e doğru ilerliyor olacağız. Evet dostlar. Şimdi Padova'dan Venedik'e doğru giden trenimize binmiş bulunmaktayız. Az önce marketten de sandviçlerimizi aldık. Hemen hızlıca lüplettik. Sularımızı aldık. Şöyle size İtalya'daki trenleri göstereyim. Biz az daha 30 euroluk bir bilet alıyorduk ama sonradan iki farklı şirketin çalıştığını duyduk. Gelip daha ucuz olan firmadan aldık. 30 Euro'dan bir anda bilet tutarımız 8 Euro'ya düştü. İki kişi. Ona dikkat edin derim. Ben internetten kontrol edince fark ettim böyle bir detayı. Şimdi sevgili Kaan Bey de hemen çalışmaya başladı. Bedava internet mi verdiler?
Yok.
Kendi internetimi kullanacağım diyorsun.
Aynen.
Çalışkan çocuksun vesselam.
Teşekkür ederim. Başka türlü olmuyor maalesef.
İşte ne yaparsın. Pazar bugün bir de.
İşte yarına işleri toparlamak için birazcık bugünden eritelim hazır fırsat bulmuşken. Öbür türlü birikip bizi hafta ortasında çok yorar.
Doğru. Hadi bakalım. İyi çalışmalar size.
Sağ olun.
Yes dostlarım, biz Venedik'e geldik ve tam buraya bagajlarımızı bıraktık. 5 saat bagajınızı bırakıyorsanız bagaj adedine, yani bir bagaja 6 euro alıyorlar. 5 saat sonrasında her saat için birer euro alıyorlar. Kaan'ın iki sırt çantası vardı. Sadece bir tanesini verdi o yüzden. Bir tanesini taşırım dedi. Ameleyim ben dedi. Her yere dedi şey götürürüm dedi.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Sıkıntı yok.
Şu ana kadar gayet taşımışlığım var.
O yüzden gelirseniz eğer Venedik tren istasyonunda burayı bulursanız bagajınızı koyacak da yeriniz yoksa buraya bırakabilirsiniz diyelim ve gezmeye başlayalım. Ve Venedik'ten tekrar selamlar. 5 saat boyunca Beraberiz ve Venedik'i geziyoruz efendim. Haydi devam edelim. Venedik'te ilk durağımız burası oldu ve çikolatalar inanılmaz lezzetli. Neydi ismi?
Harbiden. Aynen. Yani dükkanın adı Nino and Friends diyor ama çikolataların markası farklı.
Nimo.
Yani aromasına şeyine göre farklı isimler vermişler markalara.
Biz az önce pistaşyolu bir şey denetti bize. İnanılmazdı, böyle yuvarlak bir çikolata, çok lezzetliydi, bayıldım. Ama küçük kutuları falan 6-7 euro birazcık. Gerçi baktığında çok çok da pahalı değil yani. O kalitede bir çikolata için normal gibi de diyebilirim. Almak isterseniz burayı belki değerlendirebilirsiniz. Oldukça lezzetli.
Aşırı pahalı mı?
Tatlı çeşitleri bitmiyor arkadaş burada. Yani Venedik'te gene popüler bir yerlerin önüne geldik sanırım. Qualita Locale Rizzo. Rizzo Venezia. 1890'dan beri varmış. Bayağı bir seçenek mevcut. Bu tarafta da pizzalar mı? Tapas gibi şeyler.
Pizza var, kişler var. Şurada o şey sandviç mezarına falan.
Ben artık bir sandviç daha yersem herhalde beni buradan hastaneye kaldırırsınız yani. Sandviçe doydum birazcık, açık söyleyeyim. Lezzetli ama fazlasına da yerim yok diyebilirim. Size şöyle uzaktan St. Mark's Basilikası'nı göstereyim ama biz maalesef giremeyeceğiz çünkü inanılmaz uzun bir kuyruk var. Böyle devam ediyor. Biz hani o kadar vakit kaybetmek istemiyoruz zaten kısıtlı vaktimiz olduğu için. Belki başka sefer gelip görürüm. Önden rezervasyon yaptırabiliyormuşsunuz bu arada gelmeden önce. Ben onu atlamışım. Gelip rezervasyon yaptırıp girebilirsiniz. Manzaraya gelin, manzaraya. Tam gondol turlarının yapıldığı noktanın arkasındayız şu an. Önündeyiz daha doğrusu. Gerçekten harika bir manzara var. Evet, yemek arayışlarındayız. Uygun fiyatlı neresi olabilir bakıyoruz şu an. Sanki Venedik'e bir 5 saat az geldi gibi geliyor bana. Tam gezememiş gibi hissediyorum. Bir gelato yiyeceğiz, bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bir şeyler içeceğiz. Ve daha fazla gezemeden muhtemelen tren istasyonuna döneceğiz. Bir de magnet almam lazım.
Magnet koleksiyonumu. Biraz kalabalık tabii ki. Buradan feribot biletlerini alabiliyorsunuz. Venedik içinde ulaşım sağlamak istiyorsanız. Tam karşıda yürüdüğümüz noktada Rialto Köprüsü. Buranın en ünlü köprülerinden bir tanesi. Zaten genelde böyle kartpostallarda, işte Venedik resimlerinde falan gördüğünüz ve tanıdık gelen bir köprü olacaktır burası. Burayı da gelmeden geçmeyin derim. Manzarası da bir şahane. Şuradan ben fotoğraf çekeceğim. Evet. Az önce gösterdiğim mekana biz geldik. Hem kalamar hem karides hem biralarımızı götürüyoruz. Afiyet olsun. Bir de kriz yaşattılar bize burada. Yok bize sipariş verdiniz, yok ona sipariş verdiniz. İki kişiye söyledik diye kriz oldu. İki tabak geldi falan filan. Bana da sipariş vermişsin dedi. Dedim yok. Neyse açım şu an. Onlarla uğraşıp kendimi yoramayacağım gerçekten. Bu arada çok lezzetlilermiş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gergin olmalarına rağmen tavsiye ediyorum. Dün akşam Venedik'te bir festival varmış. Normalde burada kalsaydık sanırım o festivali yakalıyorduk. O yüzden böyle aralarda herkesin oturabileceği yerler hazırlamışlar. Ben sevdim burayı da. Oldukça keyifli yani. 5-6 saatte çok fazla vakit geçiremesek de burada. Biraz limitli de olsa zamanımız. Yine de keyifliydi, güzeldi. Sen ne diyorsun Kaan?
Aynen yani bence de burada vakit geçirmek keyifli, yemekleri güzel. Yani güzel manzaralar böyle her tarafta.
Hı.
Estetik şeyler görüyorsun yani estetik böyle hani çok eski ama güzel duruyor. Böyle deniz şey falan. Güzel bence de yani böyle bir günlük vakit geçirmek için ideal bir yer.
Yani bence bir günlük gelindiğinde de pişmanlık yaşanmaz. Yani biz bir gece kalmalı geliyorduk. Ama böyle geldiğimiz için de pişman mıyım? Açıkçası değilim ya. Yine çok keyifliydi. Dolu dolu oldu bizim için. Yoğun, dolu dolu. Birazdan da noktalıyoruz. Magnetlerimizi aldık. 5 euroya 6 euro, 5 euroya 6 tane falan alabiliyorsunuz. Genelde fixlemişler bütün hediyelik eşya dükkanlarında. Bazılarında tanesini 2-3'e satıyorlar ama genelde tanesini 1 euroya alabilirsiniz. 5 tane alıyorsanız da 6 tane alıyorsanız pardon, o zaman da bir tanesini bedavaya veriyorlar. Pazarlık da yapabilirsiniz. Neyin fiyatını sorduysam 2-3 euro altından söylüyor etiketin üstünden.
Keyfinize göre, zevkinize göre şeyler bulabileceğinize eminim. Venedik seyahatimizin sonuna gelinmiştir dostlar. Şimdi biz 1,5 saatlik bir otobüs yolculuğuyla Bologna'ya geldik. Bu akşam ve yarın, hatta yarından sonra, yani iki akşam boyunca Bologna'da olacağız. Burayı geziyor olacağız. Bir sonraki vlogda da Bologna'yı izliyor olacaksınız diyelim. Şimdilik görüşürüz.